Anne rüyamda kızımızı gördüm. Adını Çiçek koymuştuk.
Aslı'ya çarpan arabayı bulmuşlar.
Yeter artık, tehlikeyi fark etsin. Vallahi yeter ya.
Ne?
Bir şey oldu ama ne? Yaşananlar hiçbirimiz için hayırlı değil bence.
Sen vicdan azabı çekmiyor musun? İçin sızlamıyor mu?
Neye üzüleyim, neye sevineyim, neyle savaşayım bilmiyorum.
Ben de.
Yaşanmış bir hikayeden uyarlanan Veda Mektubu yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.